Hepinize merhabalar arkadaşlar. Robbey Bob'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son arkadaşlar bu bölümde kalmıştık. Yeşil evli çatının orada yani. İşte arkadaşlar bu bölüm geçememiştik. Bu bölüm zordu. Ve arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Bu geri kalan bölümler de turuncuydu yani. İşte ben onları tamamladım. Tam olarak yaptım. Yıldız yaptım yani ben onları. İşte tamam, şimdi hemen girelim Robbey Bob'a. Allah. Ne oldu lan şimdi? Ben hemen o zaman arkadaşlar kusura bakmayın. İnternette mobil verim kapatayım. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Okey. Tamam. Heh. Geçelim, geçelim. Ben denedim bunu kaç kere. Yani geçebiliyormuşuz yani. Bu arada. Haydi bakalım. Haydi şöyle geçin. Allah. Fark edecek diye çok korktum ha. Şöyle birazcık hızlandıracağım, hızlandırma gitsin ha. Tamam. Bu ilk iş gitti. Bu polis memurun olduğu yer çok kötü ha. Tamam, güzel. Saklan. Allah, bir anda gideceğim diye. Allah, fark etti beni. Ama neyse. Böyle olmamalıydı. Yapacağız artık. Bir daha ready diyeceğiz. Böyle olmamalıydı. Hemen şöyle. Saklan. Güzel. Tamam, şimdi oraya gidecek. Tamam, burası bitti. Dur bir dakika. Saklan. Oh. Allah. Neden anca beni fark ediyorsun be? Ama neyse. Taktiğim var. Çantamıza bakalım neler varmış. Aslında bunu alabiliriz bir tane. Sonra kıyafetlere geliyoruz. Bundan alırız. Hatta önemli, çok önemli. Tamam. Okey. Saklan. Güzel. Hemen şunu da al. Heh, müthiş.
Allah. Hiç böyle olmasını beklemiyordum ha. Neyse. Oh, saklandık neyse ki. Güzel bir şekilde. Böyle olmamalıydı ya. Gitti baksana. Neyse artık yapacak bir şey yok. Haydi haydi. Şaka gibi, nasıl böyle bir şey olabilir ki ya? Tekrardan bunu alıyorum. Güzel. Güzel. Gidin bakalım, gidin. Eyvah. Koş koş koş. Tamam. Güzel. Birazcık şöyle hızlandırsam. Allah. Tamam. Burayı da güzel bir şekilde atlattık. Şimdi şuraya geçelim. Allah. Ula al lan bunu. Geber bakalım, geber. Ne yapacaksın acaba? Hemen şuradaki paraları alalım. Burası kolay, burası kolay. Duruyor orada. Güzel. Hareket ettiği zaman da onu alıyorum. Burada da saklanma yeri var. Haydi haydi haydi. Müthiş. Al anahtarı da, şunu da bunu da, güzel. Bir dakika, kaç dakika olmuş bakayım bir hemen. 5 dakika, ne ara hemen 5 dakika olmuş. Git ha. Güzel. Haydi bakalım şöyle gidelim. Bu polis memuru ne zaman gelecek acaba? Ne, bu aa ölmüştü ya, doğru. Bir anda ölmedi sandım. Neyse. Bir yerde şey unutmuşuz. Nerede unutmuşuz ki biz? Bilmiyorum ki. Bakalım bir. Neyse. Şimdi onları kafamızı takmayalım. Haydi haydi. Haydi haydi.
Koş koş koş. Hah şöyle müthiş. Hiçbiri olmadı be. Neyse. En azından geçebildik bölümü. Haydi bakalım bu bölümde ne var? Çok merak ediyorum. Kaç dakika olmuş? Bayağı bir dakika oldu artık. Yapacak bir şey yok. O bölüm bayağı bir zordu. Neyse geç. Kim geliyor lan buraya? Aa, bu kim? Bu kim ya? Ana bu kim? Anam. Ama bu bizimle işbirliği yapan kişi değil miydi? Arkadaşlar. Heh, bu da gitti. Tekrar başlayacağım. Tamam. Şimdi buraya gelecek o kişi. Yok gelmedi. Heh, şimdi de oraya gelecek. Kapıyı açtığımızda nasıl almıyor ki bu? Hadi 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 git git git. Çal çal çal. Güzel çal çal müthiş. Aa. Bu nereye gidiyor acaba? Çal çal çal. Oh müthiş. Eyvah. Git git git. Müthiş. Hazine de orada bu arada. Al. Hep benim olduğum yere geliyor nedense. Haydi bakalım. Git bakalım sen. Ya gelme gelme kardeş. Ne yapacağım ki ben şimdi? Kır şu kapıyı da. Güzel. Neden acaba çok saklanma yerleri koymuşlar? Aa, her yere geliyorsun resmen sen de. Senin amacın ne ki? Her yere geleceğim mi yani? Allah bir anda fark edecek diye çok korktum. Al şunu da burada. Allahu Ekber. Bunlar kim? Oha bunlar ne? Görüyor musunuz? Bayağı bir polis girdi içeriye. Çıkış. Oha ben nasıl oraya gideyim arkadaş? Bunların hiçbiri işe yaramaz şu an. Bunu alsam ne işe yarayacak?
Dur dur dur. Nereye gideceğimi şaşırdım lan bir anda. Allahu Ekber. Ne yapacağım ben arkadaşlar? Şunu bir tane alayım. Allah. Bu ne? Bu ne resmen? Tamam. Sen oraya git kankam. Ben hemen şu paraları şuradan şöyle toplayayım bir. Gel bakalım gel. Allah, bir anda yanlışlıkla şey. Gel hadi hadi. Benim olduğum yere geliyor resmen ha. Koş. Eyvah. Arkadaşlar bak, taktiği anladık. Ha, ilk önce oturmasını da kontrol edeceğiz. Parayı alıp hazineyi alıp kaçacağız, tamam mı? Fır diye on numara kaçacağız ha. Sen de bir şey yaptın ha. Güzel. Çok güzel bir avantaj sağlandım ha. Al şu kumandayı da. Şimdi o da buraya gelecek. Aynen geliyor. Tamam, gelsin gitsin. Yapacağımızı yapacağız şu anda kıla. Haydi haydi. Koş koş koş. Koş koş. Baya bir oy kaçabildim. Oy, süreyi de tamamladım. Hepsini aldım be. Müthiş be, müthiş. Aa, ikinci bölüme geçiyoruz. Aa, şeyi tutukladılar. Hırsızımız da parayı alıp gitti ha resmen. Ve şuna bakalım bir. Tabi gitmeyeceğim ha. Aa. Ne oluyor burada? Aa, birbirine çarpıştılar. Dondurması da yere düştü adamın hırsız. Oy, çok sinirlendi adam da. Kükreme. Sen aslan mısın kardeş? Orada da hırsızlık yaptıracak tabii. He, anladım ben. Bu nasıl bir şey? O nasıl bir koşma? Bu nasıl bir harita? Kamera. Mantıkça. Hadi hadi git git git.
Eğer bizim kamerada Allah diyecekti yanlışlıkla. Koş koş koş. İşte bu. Bunun da ilk bölümünü hallettik arkadaşlar. İşte bu be. Tamam o zaman arkadaşlar. 12. dakika olmuş. Allah, dur, yanlışlıkla yine oyuna girdik. Tamam, burada kalsın o zaman. Evet arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Alttan videoyu beğenip kanalıma abone olup ve zil bildirimini açar mısınız arkadaşlar? Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.